<laughs> Antin, antin, antin. <laughs> Ya bu yoga meditasyon olayları falan benim bünyeme ters be.
Ya uzatma oğlum, bak acayip rahatlayacaksın şimdi.
<laughs>
Al şu yoga pozisyonunu. Döverim bak.
Ya böyle rahatlama olmaz olsun be. <laughs> Zorla zorla düğüm oldum ben be. Rahatlık mı şimdi bu? <laughs>
Ya oğlum Çin sanatı bu. Reiki Geiki gibi bir şey lan. Karate Kid'i düşün oğlum. Doğaüstü olaylar bunlar.
Ya abi benim doğama ters diyorum bunlar, üstü kalsın. <laughs>
Astral yolculuk yapacaksın işte bedavadan oğlum ya. Yolculuk yapacaksın hadi. Bak kodum mu Nirvana'ya ulaşırsın hadi. <laughs>
Tamam aldık işte, aldık aldık. Ee, ne yapıyoruz şimdi? <laughs>
Tamam ya tamam, artık bır bır konuşmayı kes. Şimdi gözlerini kapat bakayım. İndir kepenkleri. Kapa gözlerini.
Hey tamam, iyi iyi. <laughs>
Şimdi kendini ıssız bir adada hayal et. Kumsalda oturuyorsun. Lost ortamı. Hava nefis. Bir palmiye ağacının altındasın. Kuş sesleri var sadece lan. Kuş sesleri var. Cik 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 cik. Havayı, ortamı, lost ortamı lan.
Lost ortamı mı? Evet evet. Gerildim ben abi. <laughs> Gerilim dizisi o ya, gerildim ben. <laughs>
Gevşe, gevşe. Şöyle ense kökünden bir enerji yayılıyor. Hisset, relax, relax. Hayat çok güzel. <laughs> Bütün kasları gevşedi değil mi? Gevşe bak, kırarım çeneni.
Tamam hocam gevşiyorum bak. <laughs> Ama çok gevşersen fena olur ha. Gazı salarım ha.
Çok konuşma, çok konuşma.
<laughs>
Bak şimdi önünde masmavi durgun bir okyanus uzanıyor. Tam önündesin, suyun dibini görebiliyorsun, gevşiyorsun. Evet, bütün kasların lapa gibi oldu ya. Su pırıl pırıl, suya bakıyorsun. Suya bak! Bakıyor musun?
Bakıyorum, bakıyorum su su <laughs> su su.
He, bak bakayım ne görüyorsun orada şifresiz olarak he?
Aa, bakayım abi, karartı görüyorum. Bir balık görüyorum galiba. Bir lepistes balığı.
Aa, sana lepistes, al sana lepistes!
<laughs> Ne oluyor ya? Bu nasıl meditasyon be? Bu nasıl astral yolculuk be? Kaslarım kilitlendi korkudan be.
<laughs> Esas meditasyon böyle olur oğlum. Jujitsu'li meditasyon. Önce gevşetiyorsun, sonra jujitsu'yu indiriyorsun kafaya.
<laughs> Meditasyon, meditasyon.
Jujitsu meditasyon. Al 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 al.
Issız adam, ıssız adam.